Ben yaptım yani ama o söylemişti, o göstermiş.
Bizim bir yaylamız var. O yaylada resim yapmaya başladım ben. Fakat resim yap, yapıyorum ama yani şimdi bunun bir de bilgisi lazım bize. Bilgi öğrenmek için buraya geldim. Fakülteye geldim. Üniversite sınavında kazandım. Yetenek sınavında kazandım. Fakülteli oldum yani. Hiç bile arkadaşlardan olsun, <laughs> hocalardan olsun hiç öyle bir olumsuz tepki almadım yani. İşte demin de söylediğim gibi kendini genç hissedenlerden kabul ettiler beni. Ben bir dönem dondurmak mecburiyetinde kaldım. Okula gelemedim. Onun için bir dönem ben geri kaldım arkadaşlardan. Benim emsallerden bir dönem geri kaldım. Benim emsaller bu sene hep mezun oluyorlar. Ben Allah kısmet ederse seneye. Allah nasip etti. Cide'den bir yazlık gibi bir yer, bir şey aldı, bir yer aldık. Çok güzel bir terası var onun denize karşı. Liman bölgesinde. Oraya oturup resim yapacağım. Vallahi şimdi bile yani hastalığından dolayı okula gelmemi istemiyorlar aslında. Yani okulda sıkılıyorsun, üzülüyorsun, onun için hasta oluyorsun diyorlar. Ama ben onları dinlemiyorum. Onlar da anladılar ki benim onları dinlemeyeceğimi anladılar. Şimdi bir şey diyemiyorlar. Eşim sağ.
Sağ.
Allah'a şükür sağ.
Eşiniz ne diyor, size destek veriyor mu?
O da aynı yani. O da destek vermiyor aslında. Yani vermiyor ki o da aynı endişede yani sağlığın bozuluyor diyor. Sabahleyin erken kalkıyorsun gidiyorsun. Bu senin gibi hasta olan insanlar için iyi bir şey değil diyorlar.
E, çünkü kendisi e, bir eğitimci için e, çok sık rastlanılmayan özelliklere sahip nadide bir insan. Bizim için adeta e, sanatın, e, sanat eğitiminin yaşının olmadığını e, ortaya koyan e, inanılmaz bir insan. O yüzden ben gurur duyuyorum kendisiyle. Kendisinin başarılarıyla e, en az ailesi kadar bizler de övünüyoruz. Şu anda e, dönem arkadaşları arasında e, bir dönem e, derslere e, devam edemeyişine rağmen şu andaki e, not ortalamasıyla e, e, fakültemizin ikincisi e, oldu. E, o yüzden de e, başarı grafiğinin ne kadar e, yüksek olduğunu da bu bir göstergesi.
İlk karşılaşmamız kendisi beni görmedi ama e, güvenlik girişi var üniversitenin. Orada aynı otobüsün içine denk gelmiştik. Hatta e, güvenlik kartını, yani okul öğrenci kimlik kartını gösterdiği zaman e, öğrenci olduğunu gördüğümde çok şaşırdım ve bizim fakültede okuduğunu hemen anladım. Çünkü örneklerine rastlamak gerçekten çok zor. Yani bu yaşta e, bu azimle çalışması, aynı zamanda kendisinin rahatsızlıkları var. Buna rağmen okula gelmesi gerçekten çok büyük bir azim örneği. De e, örnek oluyor. Bu okuldan sonra okumak istediğim üniversite ve bölümler var. Ve şöyle düşünüyordum. yirmi beş yaşına gireceğim, otuz yaşına gireceğim. Hani zamanım daralıyor, kısıtlanıyor. Ama Hamdi Bey'i gördükten sonra diyorum kendisi çok yaşını almış büyük bir insan. O yaşta ben de neden yapamayayım? Eğer o yapıyorsa ben de yapabilirim diye evet bir azim oluyor.
Kendisiyle tanıştığımız için mutlu olduk. Yani sevindik, kendi sınıf arkadaşlarımızla da kendisini tanımak güzel, çok e, renkli bir kişiliği var kendisinin de. Yani böyle bir insanla tanışmak, sınıf arkadaşı olmak güzel bir duyguydu.
Ben de yalnız başıma geliyorum.
Ama star sizsiniz.
Efendim?
Yıldız tek başınıza geleceksiniz.